Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar. Evet Lizoş, bugün ne çekiyoruz?
ee, şey çekiyoruz.
Market oyunu oynayacağız değil mi? Sen kasiyer olacaksın.
Evet.
Ben de senden alışveriş yapacağım.
Evet. Adı da Bim.
Bir market mi ismi?
Evet.
Hmm, tamam. Evet. O zaman ben alışverişimi yapayım, olur mu?
Tamam.
Burada da sepetimiz var. Şöyle. Tamam. Ben ne alsam acaba? Hmm, şu ayna çok güzelmiş ya.
Ama sen bana söylemedin ne?
Bu aynayı mı alsam?
Hayır, o Barbie'ler için ayna.
Tamam.
Yalnız.
Olabilir. Alabilirim ama bence.
Al. Bir de şunlardan var.
Alabilirim.
Böyle var.
Şöyle bir ayna var.
Şöyle var. Bir de şöyle şöyle var.
Tamam, ben bunu alacağım.
Bunu istiyor musunuz?
Hmm, parfüm varmış. Bakayım.
Bir de ruj var.
Evet, ben bu parfüm bakayım. Koklayayım ama çok güzel kokuyormuş. Ben bunu alacağım. Ruj, ruju bakabilir miyim?
Böyle var. Bakabilirsiniz tabii ki de.
Hmm, güzelmiş.
Böyle.
Beğendim.
Oyuncaklar için ama onlar.
Beğendim. Güzelmiş. Tamam. Başka bakayım. Hmm, şu da güzelmiş. Şunu da bakayım. Hmm, bunu da alabilirim. Dudak için değil mi bu?
Evet.
Evet, dudak için. Tamam.
Gerçek.
Bunu da alacağım. Hmm, şurada hamurlar gördüm. Bunlar da çok güzelmiş. Ben oynarım bunlarla. Bunlardan da alayım. İki tane varmış zaten. İki tane alayım. Şöyle. Hmm, başka ne alabilirim? Hmm, bu da güzelmiş. Bununla da oynayabilirim. Bunu da alayım bence.
Tamam.
Değil mi? Bu da güzel. Bunu da alıyorum. Hmm, bayağı alışveriş yaptım.
Uyku gece şöyle bir şeyler var. Uyku gece.
Hmm, onu da beğendim. O da çok güzelmiş.
Ruj.
Onu da alayım. Hmm, unicornlu.
Böyle taç var. Takabilirsiniz. Çok güzel.
Bakayım.
Pandalı.
Hmm, pandalı taç varmış. Bunu da alayım madem.
Böyle tavşan var.
Sığmadı ama. Hmm, bakayım. Güzelmiş. Çok güzel bir tavşan.
Pardon bir tane.
Bunu da alayım. Sepet doldu ama.
Ee, şöyle var. Tarak oyuncak.
Hmm, tarağı da mı varmış?
Evet böyle.
Tamam, onu da koyabilirsin sepetime. Tamam. Ben şimdilik bunları alayım.
Böyle şekiller var.
Tamam, onları sonra alayım ya. Çok sepetim doldu çünkü.
Böyle var. Kuromi. Küçük.
Hmm, kromi varmış.
İster misiniz?
Yok, almayayım. Bunları geçelim bence. Ben sonraki gelişimde onları da alalım.
Peçete var. Peçete alabilirsiniz.
Hmm, istemez. Şimdilik istemez. Bunları geçelim çünkü yer kalmadı.
Mickey Mouse.
Bayağı bir doldu.
Hmm, bakayım.
Şunlara bak. Evet, ne aldıklarımıza bakalım.
Bu kadar.
<clears throat>
Sepeti verin bakalım. Çekelim bunu.
Hmm, çek bakalım.
Tamam şimdi.
Geç onları.
Ee, otuz beş lira.
Tamam.
Buyurun. Hmm, yirmi sekiz dokuz lira.
Tamam, onu da koyun. Dur. Evet, şu ikisini aldık şimdilik. Uyku bandımızı da alalım.
otuz yedi yedi lira.
Tamam. Tamam, o da dursun. Şöyle bir uyku bandımız var.
yedi sekiz dokuz. sekiz
Tamam, bunu da aldık. Oynarız artık bununla böyle. Hmm, çok güzelmiş.
altmış lira yedi.
Hmm, hamurlarım da güzel. Bunları da aldım. Kırmızı renginde.
Ee, sekiz dokuz lira. Pembe.
Hmm, parfümümüzü de aldık.
Nerede bu ya? Ana göremiyorum. Heh, buradaymış. yirmi beş.
Hmm, iyiymiş fiyatı.
üç dokuz.
Ya şunun da mı fiyatına baksak ya?
O yani ee, bu çok indirim değil.
Çok beğendim bunu da.
dokuz lira.
Pahalı mı?
dokuz lira.
Tamam olsun, sen yine fiyatına bak. Belki alırım.
dokuz lira.
Hmm, aslında alabilirim onu da.
Ee, paranız yetmiyor.
Hmm, yok, kartım var. Kartta para var.
Ee, bakalım. Ver bakalım.
Bence yeter.
Olur. Tamam. yedi lira.
Tamam. Ne yapıyorsun, içine girdim. <laughs>
otuz lira.
Tamam.
Poşet ister misiniz?
Olur, poşet de alalım.
Hı.
Hepsi poşete katalım. Katabilir misiniz? Katamadım mı?
Tamam. Katın şimdi.
Evet, bir sürü şey aldık. Bunları şimdi poşete katacağız.
Bitti mi?
Fiş.
Dur, daha hesaplamadık ki.
Hepsi otuz lira.
Hmm, tamam, kartımı vereyim. Teşekkürler.
Ee, bir dakika, telefon çaldı.
Telefon mu çaldı?
Evet. Efendim? Olay.
Aha, telefon düştü. <laughs> Telefonunuzu cevapladınız mı?
Evet, cevapladım.
Kimmiş?
Ee, e, birisi işte.
Birisi işte, tamam. <laughs> Evet. Tamam, teşekkür ederim. Ben gidiyorum o zaman.
Hoşçakal.
Alışverişimi de yaptım.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Ee, para da var böyle.
Hı hı, paralarım da varmış. Çok güzel. Ama ben kartla ödediğim için gerek yok. Tamam mı? Hadi gidiyorum.
Gene gelin.
Görüşürüz. Tamam.